Bugün sizlerle bardaklarla ses elde etme deneyi yapacağız. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz bir kalem ve farklı farklı su miktarlarında 6 tane veya daha fazla bardak. Şimdi bunlar şöyle do, re, mi, fa, sol, la diye gidiyor. Ama do ağzına kadar, re biraz daha az, mi biraz daha az, sol, fa, fa biraz daha az, sol biraz daha az, la da biraz daha az. Öyle çoktan aza doğru gidiyor. Şimdi hemen seslerimizi tanıyalım. Bakalım neymiş. Do, re, mi, fa, sol ve la. Şimdi ben size 3 tane bir şarkı çalayım diyorum. Çalabilirsem. Yeni öğrendim çünkü. Ben size bir şey anlatayım. İlk önce. Eskiden böyle müzik aletleri yokken insanlar hep böyle yaparlarmış. Böyle bardaklarla müzik aletleri yaparlarmış. Gitar yokken, davul yokken, piyano yokken, org yokken, keman yokken, hiçbir müzik aleti yokken böyle yaparlarmış. Böyle yöntemler buluyorlarmış. Ne kadar güzel, değil mi? Ve hala da günümüze kadar geldi. Günümüzde de yapılıyor hala. Evet, şimdi hemen ben size bir şarkı çalayım. Evet, bir tane daha çalayım bakalım. Olacak mı? Bilmiyorum. Bir tane daha çalacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Çalamadım ama neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimiz bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Müzikle kalın. Hoşçakalın.